Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz neredeyiz? Mersin Erdemli Ayaş'tayız. Yani Mersin incisi, gerçek anlamda incisi olan bir yerdeyiz arkadaşlar. Daha önce çekimlerde söylediğimiz gibi içinde böbrek taşı dahi bulamayacağınız bu tatil cennetisi, yani havasıyla, suyuyla, deniziyle 10 numara olan dağla denizin dans ettiği, birleştiği bir yerdeyiz. Ayrıyetten mavilikle yeşilliğin dans ettiği bir bölgedeyiz. Yaklaşık 33 metrekarelik bir terastayız ve bu terastan kapanmayacak full deniz manzarası var. Denize 120 metre, kumsala plaja 120 metre bir mesafedeyiz. Lamos Otel'in tam karşısındayız. 9,5 dönüm arsa üzerine kurulu. Bakın özellikle burada dikkatini çekmek istiyorum. 9,5 dönüm arsa üzerine kurulu 3 bloktan oluşan zemin artı 7. kattaki, yani en üst kattaki teras balkonlu dairemizdeyiz. Üzerine herhangi bir sundurmayla kapattığınız zaman arkadaşlar muhteşem bir, isterseniz hamağınızı, sandalyenizi, kış bahçenizi, aklınıza gelecek her türlü şeraitinizi burada sağlayabilirsiniz. Zaten dairemiz 2+1 oturum üzerinde 120 metrekare net kullanım alanına sahip. Siz isterseniz bu daireyi 3+1 daireye de çevirebilirsiniz arkadaşlar. Dedik ya 9,5 dönüm arsa üzerine kurulu 3 bloktan oluşuyor diyor. Arkadaşlar her binanın altında, yani hemen yanı başında jeneratörünüz var. Her binanın otoparkı ayrı yerde arkadaşlar. Toplu halde değil ve sosyal alanlar içinde arkadaşlar aqua parklı dev gibi bir havuzumuz. Hemen onun arka tarafında arkadaşlar yarı olimpik bir havuzumuz var. Yani aslında sizin burada çocuklarınızı bırakıp bu 9,5 dönüm arsa üzerine şeratin içinde yaşayabileceği, gezip tozabileceği muhteşem bir yerleşkedeyiz. Ve bu yerleşkenin içinde voleybol sahası, basketbol sahası, seyir tepesi arkadaşlar, ateş çukuru, 150 metrekarelik çocuk oyun alanı, çeşitli barbekü alanları, çeşitli kamelya alanları, aklınıza gelecek her türlü bir sitede, bir yaşam cennetinde ne olacaksa arkadaşlar bu deniz manzarasında hepsi burada var. Aidatımız 1200 lira arkadaşlar. Çok büyük bir aidatımız yok. Yıllık verip kurtulabilirsiniz ve bu deniz manzarasının keyfini sonsuza kadar yaşayabilirsiniz. Kezban gel şu yeşilliği bir çek. Dedik ya dağla, yeşille mavinin buluştuğu yer. Dedik ya havasıyla, suyuyla, deniziyle, içinde böbrek taşı dahi bulamayacağınız bu muhteşem denizde keyifli dakikalar yaşamak istiyorsanız ve hem üst geçitten ve de hem alt geçitten sevdiklerinizle oraya gidip o kumsalda, o plajda güzel bir şekilde denize girmesi için muhteşem bir alandır arkadaşlar. Aslında içeri çok temiz. Ben yine de ayakkabımı çıkarayım, sunumumu öyle yapacağım arkadaşlar. Ayakkabımızı çıkardık ve 38 metre karelik arkadaşlar bakın.
33 metrekare orası dedim. 38 metrekarelik mutfak ve salondan oluşan odayız. Dev gibi bir odamız var arkadaşlar burada. Ve burada 1, 2, 3 tane full panoramik penceremiz var arkadaşlar. Tavan yüksekliğimiz de gayet güzel. Boydan boya bir mutfak düzeni var. Dairemizin kalitesi hakkında tabii ki arkadaşlar bazı örnek verimse bazı ufak tefek eksikler görebilirsiniz. Fakat dairemiz sıfır bir daire. Eşyalar yeni konuldu arkadaşlar. İkinci el bir eşya bunlar, bilginiz olsun. Ve burası yapı kullanımı izni alınmış kat mülkiyetli bir yer arkadaşlar. Bilginiz olsun bu konuda. Ada mutfağımız var bu şekilde. Televizyon ünitemiz karşıda. Eşyaları ister kullanırsınız ister atarsınız. Tamamı size kalmış. Özelliği ne demiştik bazı özelliğin bir tanesi? 3 adet balkonu var. Terasın dışında 33 metrekare terasın dışında 9 metrekarelik batıya bakan tarafta ve 4,5 metrekarelik arkadaşlar doğuya ve güneye bakan tarafta bir adet balkonumuz var. Kezban bu tarafa geç. Ben şu balkonu bir göstereyim. YouTube kanalı izleyicilerimize şuraya bir göstereyim. Burada bir balkonumuz var arkadaşlar. Çok büyük bir balkon. İsterseniz siz burayı kapatıp herhangi bir tasarrufunuzda kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Zaten şu görmüş olduğunuz iki tarafta arkadaşlar kolonumuz yok. Kiriş bağlantınız yukarıda, kolon da burada. Görmüş olduğunuz üzere burayı kırdırıp bu kiriş bağlantıları, bu da kolon. Burayı kırdırıp arkadaşlar buraya odanın içine de dahil edebilirsiniz arkadaşlar. Burası bu şekilde. Buradan çıktık. Burada bir antralımız var arkadaşlar. Antralımız gayet güzel. Koridor alanımız da gayet uzunca arkadaşlar. Burada bir geniş bir antralımız var. Hemen görüntülü diyafonumuz arkadaşlar. Burada bu arada spotlarımız, ledlerimiz, her şeyimiz, fiberimize kadar çekilmiş bu daire aboneliklere dahil full hazır bir şekilde size teslim edilecek arkadaşlar. 3 kapaklı burada, 3 kapaklı yukarıda, 6 kapaklı vestiyerimiz. Hemen geldik, Kezban orada dur. Bu koridor alanı bir çekelim. Dairemizin arkadaşlar kirliliğine, herhangi eksiklerine bakmayın. Ben size burayı inanın diyorum size böyle bir daireyi bedavadan biraz pahalıya veriyorum. Öyle tasarrufumuza getirin. Burası koridor alanı arkadaşlar. Antre alanımız orada. Hemen burada bir adet çocuk odamız var. Çocuk odamızı anlatırken size hemen söyleyeyim arkadaşlar. Bakın. Burada görmüş olduğunuz kombi tesisatımız çekilmiş. Buraya yaz kış kullanabilirsiniz. Otoban açıktan sonra mükemmel bir kira getirisi olur arkadaşlar. Samimi söylüyorum. Erdemli'nin o şehrin trafiğinden, havasından sıkılıp bu muhteşem deniz 100 metre panoramik deniz manzarasında burayı kiralamak isteyen çok insan çıkacaktır. Yani benim söyleyeceğim rakamlar tahmini 400 bin civarında arkadaşlar yıllık. Bakın abartmıyorum size. Burası çocuk odası. 3,5 cepheli tamamı bir daireden bahsediyoruz. Bir teraslı bir daireden bahsediyoruz arkadaşlar. Ve buradan da yine tüm odalardan olduğu gibi sağından solundan her tarafından bir deniz manzarası görüyor. Yine dedik gibi dairemizin bakın fiyatını öyle bir uygun fiyata veriyorum ki size. Sizden rica ediyorum buraya alınca buraya 500 lira civarında bir masraf yapın.
500 bin lira civarında bir masraf yapın. Burayı saraya çevirin arkadaşlar. Eşyanızla, her şeyinizle birlikte burayı döşeyin. Kendinize tamamen bir yaşam alanı, kendi yaşam alanınızı kendiniz yapın. Zaten ben size o üstüne konulacak 500 binin üzerinde de daha uyguna vermiş oluyorum arkadaşlar. Bu dairenin emsalleri arkadaşlar 4,5 milyon. Açık ve net konuşayım. Ben size bu daireyi 3 milyon 400 bin liraya veriyorum arkadaşlar. Üzerine 500 bin lira masraf yapın, 3 milyon 900 bin. Yine 600 bin lira aşağı almış olacaksın bu daireyi. Dedim ya, burası banyo alanı. Duşakabin hemen burada arkadaşlar. Böyle kabin var. Sorun yok Kezban. Hemen burada. Bu YouTube kanalı olduğu için Kezban kafana takmana gerek yok. Artık kafana göre çekebilirsin. YouTube burası çamaşır makinesinin olduğu alan arkadaşlar. Prizler her şey çekilmiş burada. Burada arkadaşlar termosifon koyacak yeriniz de var. Bilginiz olsun. İsterseniz buraya da kullanabilirsiniz. İsterseniz balkonda termos ve kombi girişleri var. Oraya da kullanabilirsiniz. Bu şekilde klozetimiz arkadaşlar. Hilton lavabomuz arkadaşlar. Kalitesinden rahatsız olursanız siz kendiniz burayı komple değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Geldik yatak odasına. Burası yatak odası. Dedik ya 4 cepheli diye. Alın size arkadaşlar. Kuzeyde bakıyor, doğuya da bakıyor, güneye de bakıyor, batıya da bakıyor. Nereden bakarsanız bakın burada her yerden deniz manzarası, doğa manzarası var arkadaşlar. Kezban gel şuraya bir. Şurada yatak başının olduğu yerden şöyle bir çek manzarayı. Çek manzarayı, deniz manzarası. Ayağım biraz daha kirlenecek, buraya girmek istemiyorum. Burası teknik balkon diye atlanız yer. Kezban buraya hiç gelme. Gelme Kezban, buraya hiç gelme. Sen mi çekmek istiyorsun? Çek bakayım Kezban. Kezban sen orayı çek. Ben de hemen televizyon ünitemizin olduğu yeri göstereyim. Yeşille mavinin buluş yeri çekti Kezban. Hemen geldik bu banyo alana. Bu banyo alanda bazı eksiklerimiz var. Duşakabin eksik arkadaşlar. Buraya 10 bin lira bir masrafla duşakabin yeriniz var. Koyabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz de isterseniz kafanıza göre dekore edebilirsiniz. Eksikleri konusunda bu PVC arkadaşlar olmamış arkadaşlar buraya. Açık ve net konuşayım. Bu kapıyı değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü plastiğin olduğu yerde kalite düşüyor arkadaşlar. Açık ve net konuşayım. O yüzden bunu değiştirmeniz gerekiyor. Bu bizim YouTube kanalımızda. Şimdi arkadaşlar size ayakkabı giyebilecek miyim? Bir saniye arkadaşlar. Hemen bakalım. Aslında ben geçeceğim. Kezban gel, ayakkabısı geçeceğim bunları. Gel bakayım. Anahtar bizde mi Kezban? Bakıyorum bir saniye. Kezban. Anahtar bizde mi Kezban? Evet bizde Kezban. Gel Kezban. Şimdi biz sosyal alanları gösterdik ki Kezban. Çık gel. Burada bir adet sahanlığımız var Kezban. Bu bize ait. Bak Kezban. Bak Kezban. Yaklaşık 9,5-10 metrekarelik bir sahanlığımız var. Gel Kezban. Gel buraya. Bir şey olmaz. Gel ayaklarımız kirlensin. Müşterimize her şeyi gösterelim. Bakın. Aşağıda solunuzda otoparkınız var. Aqua parkınız var. Büyük bir havuzunuz. Hemen karşı tarafta arkadaşlar voleybol sahası yerine geçebilecek alanınız, basketbol, mini futbol sahası, seyir tepesi, kamelya alanları, ateş çukuru ve yine yukarıda 150 metrekarelik dediğim ya çocuk oyunu alanı dev gibi arkadaşlar. Hemen onun üst tarafında buradan gözükmüyor. Yarı olimpik havuzunuz. Burada her şey mevcut. Gel Kezban bir de buraya gel. Bizim O 3 blok dedim ya 9,5 dönüm. Bak burada da var Kezban. Aşağıya çek. Bak çocuk oyun alanları, burada da kamelya, burada da barbekü alanları. Yani ortak kullanım, ortağın ortağı da yapmışlar da bir de her binanın yan tarafına yine yapmışlar arkadaşlar. Düşünün artık yani. Böyle bir yaşam alanından bahsediyoruz. Etrafı komple çevrili, güvenlikli. Çocuklarınızı bırakın arkadaşlar. Keyifle burada tatilinizi yapın. Siz içeride yemeğinizi yaparken çocuklar öbür tarafta, eşiniz de balkonda artık çayını mı içer, kahvesini mi içer, içkisini mi içer, ne yaparsa yapar arkadaşlar. Böyle bir yer. Burayı kullanabilirsiniz. Burayı değerlendirebilirsiniz. Üstünü sundurmayla kapatın. Her şey yapın buraya arkadaşlar. Denize de 120 metre. Bakın yürüyerek 120 metre arkadaşlar. Kezban şuradaki alt geçidi çek. Bakın plaja şuradan alt geçitten geçiyorsunuz arkadaşlar. Mavi olan yer var ya Kezban, mavi aşağıda. Bak mavili Kezban. Mavi havuzun hemen sağ başında. Oradan alt geçit. Şu üst geçit çek Kezban. Üst geçit çek. Hemen şu solda. Yeşilliklerin olduğu alandan üst geçit çek. Oradan da plaja iniyorsunuz arkadaşlar. Güvenlikli bir şekilde muhteşem bir alandayız. Bu daireyi kaçırmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesidir ve yatırım garantisi fazla vermem ama bu fiyata bu daireyi yatırım garantisi olarak size sunabilirim. Sağlıcakla kalın. Yazlıksız kalmayın. Kendinize iyi bakın.